Hepinize selam gençler. Bugün sizlerle birlikte ilk videomuzdayız. Bu videoda en iyi video çekme programlarından, video kayıt programlarından biri olan Mirillis Action'ı inceleyeceğiz gençler. Umarım güzel bir video olur. Hadi bakalım başlayalım. Öncelikle çok tatlı bir arayüzü var. Ee, ve benim programım full. Gördüğünüz üzere ben Steam'den aldım gençler. Kısaca full yani. Ee, full olması da güzel bir şey. Şimdi öncelikle başlayalım. Eğer kayıt menüsünde masa üstünü benim gibi şu an yaptığım gibi masa üstünü kaydedecekseniz gençler bunu seçiyorsunuz. Oyun kaydedeceksiniz, bunu seçiyorsunuz gençler. Sonra file formatı M P dört seçin. Video size orijinal, yani bilgisayarınızın o anki orijinal size'ı neyse videoda da öyle çıksın ki kaliteli olsun. Video frame rate eğer bilgisayarınız iyiyse altmış yapın. Bilgisayarınız orta derece ise elli yapın. Kötüyse otuz yapın. Mikrofonu seçiyorsunuz. Always record oluyor. Webcam'iniz varsa şu an bende olduğu gibi webcam'i de seçebilirsiniz. Live. Burası canlı yayın kısmı. Burayı pek bilmiyorum gençler. O yüzden geçeceğim burayı. Audio recording output formatını W A V yapın. Ee, daha kaliteli. F bire bastığınızda ses kaydı yapacaktır. Benchmark, bunu bilmiyorum. Bu S S gençler, screenshot yani. Şimdi ben F on ikiye basarsam gördüğünüz üzere böyle bir S S alacak ya da yeşil yere basarsam yine bir S S alacak. Gelelim asıl önemli yere. Ayarlar kısmı gençler. Language English var sadece bildiğim. O yüzden İngilizce seçtim. User Interface size'ı yüzde yüz yapıyorsunuz. Video quality çok büyük dosya boyutu olmaması için normal seçin gençler. Input range'i de sıfır iki yüz elli beş arası full seçin. Bitrate'i de kırk dokuz yapın. Bunlar böyle gençler, bu ikisi. Bunu geçiyorum. Tamam. Ee, bu webcam kısmı, eğer webcam ekleyecekseniz recording mode'dan always record'u seçiyorsunuz. Video size'ı yirmi dört, horizontal position yüzde yüz. Eğer şu an benimkinin gibi olmasını istiyorsanız vertical position'ı yüzde on iki seçiyorsunuz. Şunu kapatabiliriz. Eğer nasıl olduğuna bakmak isterseniz de buradan webcam preview'den açabilirsiniz. Ses kısmına geldiğimizde ise buradan audio device, yani kendi bilgisayarınızın sesinin nereden geleceğini seçiyorsunuz. Benimki buradan geldiği için burayı seçtim. Bitrate'i iki yüz elli altı seçin. beş yüz on iki en kalitelisi ama iki yüz elli altı orta. Ben o yüzden onu seçtim. Audio device'tan mikrofonunuzu seçiyorsunuz. Volümü yüzde yüz yapıyorsunuz. Audio balance, bilgisayarınızla olan orantısını seçiyorsunuz. Benim mikrofondan ses az geldiği için, yok fazla geldiği için ben bunu elli dört yaptım. Bilgisayar sesini de kırk altı yaptım. Delay kısmını bilmiyorum. Bu H U D kısmı gençler. Burayı geçiyorum. Ee, burayı da geçiyorum. Tamam, burası kısa yol tuşları. Burayı kendinize göre ayarlayabilirsiniz gençler. Burası en kolay kısım zaten. Ama kısaca bir üstünden geçeyim.
Record video kısmından F dokuza basarsanız kayda başlar. F dokuza basarsanız kaydı durdurursunuz. Başlattıktan sonra basarsanız. Record audio'dan F bire basarsanız ses kaydına başlarsınız. Ses kaydına başladıktan sonra F bire basarsanız ses kaydı durur falan. Bunlar böyle böyle işte. Basit yani. Ee, umarım video işinize yaramıştır gençler. İşinize yaradıysa like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz diyorum. Bay bay.